XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar, karşınızda. Bugün o büyük gün. Bakalım evimizin önüne o çakal notu bırakan manyak korsan gelecek mi? Onu göreceğiz. Geçen gün evin önünde bir not vardı. Bakın aha da tam bu not. Okuyorum. Benim sandığımı çaldın, işin bitti. Korsan diyor. İşimizi bitirmek isteyen bir korsan var. Ama biz onun işini bitireceğiz. Ulan korsan var ya bak, işin bitti. Ağzını burnunu kıracağım. Ve biz de kendimize bir tane koruyucu yaptık. Kardan bir golem. Ve o korsan girince işi bitti. Onun ağzını burnunu kıracağız. Bakın aha da burada ne yapıyorsun lan?
Takılıyorum öyle ya, ne yapayım?
Koruyorsun değil mi bak evi böyle, korsan morsan görmedin.
Yok abi, görmedim ya.
İyi bakalım, güzel. Yani XO Ailesi şu anda aşırı derecede güvendeyiz. Ve alttan videoya like atmayı, abone olmayı ve yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Bunları yapmanız sadece bir saniye sürer ve beni aşırı mutlu edersiniz. Değil mi kargolem öyle?
Evet doğru ya. Alperen var ya çok mutlu oluyor.
Ve çok güvenli artık evimiz yani. Bir korsanın var ya artık bak gelme ihtimali yok ya. Hiçbir korsan artık bu eve gelemez. O yüzden rahat rahat dışarı çıkabilirim böyle. Oo bak. Anam bir saniye bu kim ya? Yoksa bu korsan mı lan? Anam korsan geldi.
Arr, merhaba kardeş.
Anam korsan geldi ya. Sen o korsan mısın lan yoksa?
Lan sen var ya bak, işim bitti oğlum. İşini bitirmek için geldim buraya.
Ama niye geldin ya? Bak bak bir de böyle gemisine bak. Simsiyah bir tane buraya gemiyle gelmiş, tam bir korsan gemisi. Seni manyak. Ne istiyorsun ya benden?
Lan ne isteyebilirim çakal? Benim sandığı bulmuşsun. Üstüne her şeyi almışsın lan. O yüzden geldim. İşin bitti. Arr.
Bu nasıl erkek ben böyle böyle. Siz korsana çok garipsiniz yani, böyle ağ mağ yapıyorsunuz. Bak en iyisi sen buradan git, tamam mı korsan kardeşim? Hiç gerek yok böyle şeylere ya. Ben bir kere o hazineyi bulmak için çok uğraştım yani. Batmış bir gemiye daldım. Oradan hazine haritası buldum. Sonra o haritayı takip ettim. Bak çok uzaktaydı orası. Üstünden suyun altına daldım. Kumları kazıya kazıya. En sonunda oradaki sandığa ulaştım ben. Hak ettim yani.
Arr, bak bak şuna bak. Hem benim sandığı almış hem de haklı olduğunu söylüyor. Ver lan sandığımı çakal. Dur lan, geliyorum yanına. İneyim şöyle. Heh. Lan bana bak çakal.
Bak şimdi hiç gerek yok, tamam mı böyle şeylere? Eğer buradan gitmezsen buradaki bak bu kar golemi var ya, senin ağzını burnunu kıracak.
Av, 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 av. Demek kar golemi ha? Bana hiçbir şey yapamaz Alperen. Kar golemleri dünyadaki en korkak yaratıklardır.
Nasıl ya, bir saniye, İmkansız bu. Bana bak lan kar adamı. Hadi lan döv şunu görsün bak. Ağzını burnunu kır, tamam mı bunun? Ona kar topları at.
Tanıyamadım. Siz kimdiniz?
Neyi tanıyamadın mı? Oğlum ben işte seni ben yaptım.
Tanımıyorum da ben. Ne oluyor? Bu abi kim?
Oğlum ne diyorsun ya, manyak mısın? Hani ben seni yaptım böyle evi koru diye, sen evi koruyacaktın. Buradaki bu manyak korsanı yok et işte, bak tipe bak ya. Gelmiş buraya böyle sakallı makallı, üstü başı garip. Korsan ya, tam bir korsan, tipe bak. Hadi buna kartopları at, ağzını burnunu kır bunun.
Beyefendi ben sizi tanıyamadım da yani. Lütfen gider misiniz yani?
Lan sen bak bak çakala bak ya.
Arr, yeter bu kadar. Gördün mü?
Bu kardan adamın ne kadar korkak olduğunu anladın mı şimdi ha?
Evet ya, evet anladım, çok korkakmış. Ben bunu korusun diye yaptım da böyle beni tanımıyormuş gibi davranıyor. Manyak ya. Hadi oğlum saldır şuna ya.
Ya olmaz olmaz. Saldırmayacağım kardeşim. Ben barış taraftarıyım.
He, şimdi artık beni tanıyorsun ama barış taraftarısın yani. Bak bak bahanelere bak ya.
Yeter bu kadar. Bu kar adamının ağzını burnunu kıracağım şimdi. Ha ha ha.
Lan ne oluyor?
İşim bitti kar adamı. Geliyorum lan. Ha. Ha ha ha. Onu yok ettim Alperen, gördün mü? Hem de sadece bir vuruşta.
Anam bu nasıl olur ya? <laughs> Anam kar topları geldi içinden ya. Al lan al.
Ne yapıyorsun lan?
Sana kar topu atıyorum al. Git buradan git.
Şimdi Alperen kardeş, bu kar adamına tek attığım gibi sana da tek atacağım. Ha ha ha.
Nasıl ya? Sen şimdi bana tek mi atacağını söylüyorsun? Korsan kardeş sen görmedin galiba. Benim zırhlarım bir kere dünyadaki en iyi zırhlar. Bak bak parlak, hepsi büyülü ve mükemmel. Bence hiç deneme bile yani.
Av, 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 av. Alperen galiba bilmiyorsun, biz korsanların bir laneti vardır. Eğer bizi öldürürsen de lanetlenirsin ve işin biter. O yüzden ya paran ya canın, çabuk ver lan.
Lan ya acaba doğru mu bu? Bir saniye. Korsanların laneti olabilir mi? Ama bu riski alamam ya. Bak korsan, zaten kar adamını yok ettin ya. Beni bırak bari, ne olacak?
Bana şimdi her şeyini ver Alperen, yoksa işim biter. Oo, o neymiş lan? Bir saniye, bu elmas zırhlı bir at mı? <laughs> Elmas zırhlı at.
Dur dur, ne yapıyorsun ya? Bu benim atım Gungo.
Bana bunun elmaslarını ver lan çabuk.
Ulan ya sen nasıl bir korsansın? Git buradan git. Kartopu atacağım şimdi kafana bak.
Yeter lan, sus bakalım. Al bunu.
Ah. Ulan ne vuruyorsun ya? Canım. <laughs> Çok az gitti canım.
Çok az gitti ha. Al bakalım bunu da o zaman.
Canım gitmedi bu sefer. Evet canım şu an hala aynı duruyor. Gitmedi yani, hiç gitmedi. Aynı şu an hani ha vurmuşsun ha vurmamışsın, hiçbir fark yok benim için.
Al lan bunu da o zaman. Al al. Al bunu da al. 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 Bunu da al.
<laughs> Dur bekle, gıdıklanıyorum. Ah, gıdıklanıyorum dur.
Lan sen benimle dalga mı geçiyorsun?
<laughs> Evet dalga geçiyorum. Bir şey diyeceğim bak. Bence sen güçlü değilsin o kadar. Yani şu an bir vuruşta seni gökyüzüne uçururum, öyle söyleyeyim yani.
Bana bak kardeş. Seninle bir anlaşmaya varmamız gerek. Yoksa böyle olmaz.
Şimdi korsancık bak, sen çok şey istiyorsun. Yok atımın elmas zırhını istiyorsun. Yok benim eşyalarımı istiyorsun ama böyle olmaz. Ama seni de anlıyorum. Sonuçta o hazine seninmiş. Yani batmış gemiden sen nasıl kurtuldun onu anlamadım ama yine de sonuçta hazine yani teknik olarak senin. Ama teknik olarak da benim.
Nasıl lan?
Bir kere onu ben buldum yani, sonuçta hak ettim.
Doğru tamam.
Ama en başında bu hazine sana aitti, doğru mu?
O da doğru evet.
O zaman bak şöyle yapalım. Sen şimdi hazinede en çok değer verdiğin şey ne yani, böyle en çok beğendiğin?
Benim böyle en çok değer verdiğim şey. Şey.
Hadi lan söyle artık ya, bak ağzını burnunu kıracağım ha.
Tamam tamam dur, sakin ol. Böyle lollipop gibi bir şey vardı. Şeker gibi. O duruyor mu hala? <laughs>
Denizin kalbini mi diyorsun lan yoksa?
Evet o işte o. Duruyor mu hala?
Duruyordu yani, sen onu niye istiyorsun ki?
Şey için lazım.
Babaannem lollipop istiyor da ona vereceğim.
He, babaannen denizin kalbini yalamak istiyor yani. Bu nasıl bir şey lan? Bu işin içinde bak bir şeyler var. Senin çakal korsan. Hadi artık itiraf et.
Yok ya, bir şey yok işte, hadi ver gideyim.
Acaba ne yapsam ya? Abidin'e ben sorayım bunu, dur. Abidin bak bakayım bana bir.
Hav hav, ne oldu Alperen?
Lan Abidin oğlum senin sesine ne oldu ya? Bir şey mi oldu lan? Böyle garip bir şey mi yuttun? Düdük falan mı yuttun? Ne oldu?
Yok ya, boğazım ağrıyor benim de. Geçen gece sen uyurken denize girdim balık avlarım diye. Deniz biraz soğukmuş. Boğazım ağrıyor, o yüzden sesim kısıldı, böyle oldu ya.
<laughs> Abidin çok komik olmuş lan sesin. Çok beğendim bak. Sen artık hep böyle konuş, tamam mı?
Vaf vaf, dalga geçme lan çakal. Isırırım ha bacağını.
<laughs> Artık var ya bak böyle havalı havalı konuşamıyorsun bile Abidin. Sesin kısık ya, çok komik.
Ulan ya çattık buna ya. Ne istiyorsun lan?
Şey bak, bir tane korsan vardı ya hani geçen gün bize not bırakmıştı. O geldi işte ya.
Anam lan beni görmesin, ben korkuyorum.
Abidin sen de bak iyice korkak bir şey oldun ya. Bu ne oğlum böyle? Alıştın bak iyice ev hayatına. Sen dışarıda böyle vahşi köpekken daha çok şeydin böyle. Daha bir cesurdun böyle. Artık rahatlığa mı alıştın? Ne olduysa böyle iyice korkan teki oldun ya Abidin. Şapla vuracağım ha bak.
Ya korkak değilim de işte canım istemiyor sadece.
Seni çakal seni. Sence Abidin bak bu korsan şeyi istiyor ya. Bizden denizin kalbini istiyor. Vereyim mi bunu? Ne yapayım sence?
Alperen, benim duyduklarıma göre denizin kalbiyle çok kötü büyüler yapılıyormuş. Denizleri kurutuyormuş.
Ney? Anam öyle mi?
Evet Alperen, çok kötü büyüler. Dünya için çok kötü şeyler. O korsan bir çakal. Onu yok et Alperen, en iyisi bu.
Lan kardeşim ne konuşuyorsunuz orada? Ağaç olduk burada. Gel artık lan.
Bir saniye korsan ben bir saniye. Sence Abidin ne yapayım yani?
Ya Alperen tek at şuna gitsin ya. Kim bu korsanmış morsanmış.
Ama şey diyor bana, beni öldürürsen lanetlenirsin falan diyor. Doğru mu acaba?
Ya seni kandırmaya çalışıyor. İnanma buna Alperen. Vur kılıcı gitsin ya.
Ulan ya acaba ne yapsam?
Oo kardeşim o ne öyle içerideki ya? Elmas zırh mı var bakayım? Oo bakayım bakayım. Elmas zırh. Of ne güzel gözüküyor var ya. Bunu ben bir giysem.
Ne oluyor kardeşim, bir saniye, bu elmaslar özel.
Özelse özel kardeşim. Bence güzel. Bana ver gitsin. Bu elmas zırhı alayım ben en iyisi. <laughs> Şöyle hop kırayım. <laughs> Elmas zırhları aldım. Çok güzel çok güzel. Çok güzelmiş çok güzelmiş. Arr. Hadi Alperen görüşürüz, ben kaçıyorum. Yuhuu.
Lan dur, nereye gidiyorsun çakal korsan? Lan koşamıyorum da ya. Nyam nyam nyam, hemen yiyeyim bunu. Lan gemiyle kaçacak. <laughs> Dur. Gel lan buraya. Gel gel.
Lan bana vuruyor anam. Dur vurma çakal.
Lan bu ne böyle ya? Lan senin arkandan var ya bak. Atarım böyle mızrağım gitti, mızrağım gitti.
Hadi Alperen görüşürüz, bay bay.
Lan çakal ya. Hadi abi vur bakalım. Of aha botunu kırdım.
Lan botum gitti anam.
<laughs> Şimdi işim bitti. Gel bakalım buraya çakal.
Git lan git. Git git. Git git.
<laughs> Bak bak nasıl vuruyor, canım çok az gidiyor. Gel bakayım buraya çakal. Demek kaçıyorsun ha. Al bakalım bu mızrağı.
Kaçacağım kaçacağım.
Lan mızrak nereye gitti ta ya? Korsanlar bayağı iyi kaçıyormuş.
Ha ha Alperen ne oldu ha, beni asla yakalayamaz.
Demek öyle ha. Lan şimdi işim bitti. Al bakalım bunu.
Oho, yok ettim onu. Of, içinden bir sürü eşyalar döküldü ya. Manyak korsan. Ama kesin hiçbir şey yoktur bu çakalın ya. Aa, korsan botu benim oldu artık. Bakın neler varmış böyle. Hop, içinden etler çıktı. O bak bak, kemik memik var. Bu nasıl bir şey garip. Ben zırhlarımı geri alayım da. Yok ettim çakal korsanı ya. Elmas botları aldı. Her şeyi aldı ya, bak bak. Ne kadar çakal bir korsanmış bu. Anam, envanterim fullendi. Balığı atayım da böyle. Klasik korsan. Hep denizde olduğu için balık yiyor. Manyak. Ama güzel ya, zırhlarımızı geri aldık ha. Ve kendimizi de korumuş olduk. Anam, Enderman girmiş.
Merhaba kardeş.
Merhaba merhaba kardeş. Al bakalım. Git lan evden. Git lan bu evden. Manyağa bak. Nerede bu ya? Bir Enderman saldırısı altındayız.
Geliyorum lan, işim bitti.
Lan dur, seni korsan mı yolladı sen? Niye buradasın? Lan git artık. Al lan bu mızrağı. Güzel. Yok oldu. Şu tüyleri atayım bari. Bu neydi böyle ya? Hem korsan saldırısı hem Enderman saldırısı. Ama ikisini de yendik ha, güzel. Çok iyi. Şöyle zırhımızı geri koyayım ya buraya. O manyak korsan almıştı zırhımızı, güzel güzel. Yerine geri koydum. Ve üstüne bu korsanın mükemmel gemisi bizim oldu XO ailesi. Hatta etleri falan da varmış, çok iyi. Şöyle koyalım bakalım buraya. Hop of, artık korsan gemimiz var, çok güzel ya. Cidden çok beğendim korsan gemisini. <laughs> Evet XO ailesi, bize not bırakan korsanın işini bitirdik ve kendimizi savunduk. Üstüne artık bu korsanın gemisi de bizim olmuş oldu. Cidden çok çok fazla eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Alttan videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Burada çıkan diğer videoları izleyebilirsiniz. Ve TikTok'a, Instagram'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hoşçakalın, görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.